on yaşındaki Ahmet Ceylan serebral palsi hastası ancak azmi ve inancıyla engelleri bir bir aşıyor. T R T Haber'in serebral palsili çocuklar futbolla hayallerini gerçekleştiriyor haberinden cesaret aldı. Formasını giyip arkadaşlarıyla maça çıkmaya karar verdi.
Yaşları yedi ila on yedi arasında yüz elli çocuk. En büyük engelleri hareket kısıtlılığı. Çünkü onlar serebral palsili. Ancak karşılarına çıkan engelleri aşmayı başarıyorlar. Ailelerinin desteğiyle kurulan Walker Spor Futbol Kulübü'nde yaşama sevinçleri artıyor. Tıpkı Ahmet Ceylan gibi. Ahmet, T R T Haber'in serebral palsili çocuklar futbolla hayallerini gerçekleştiriyor haberinden cesaret aldı. Formasını giyip arkadaşlarına katılmaya karar verdi.
Annemi yanıma çağırdım. Anne ben yürümek istiyorum dedim. Ben artık arkadaşlarımı izlemeyeceğim. Sahaya çıkacağım dedim.
Haberi televizyonda T R T Haber'de izlediğimizde arkadaşlarının konuştuğunu, heyecanını, işte gol attıkları zamanki sevinçlerini gördüğü, gördüğünde çok mutlu oldu. Ve o gün dedi, anne ben de Walker'la katılmak istiyorum bundan sonra dedi. Tekerlekli sandalyeyle kenarda durmak istemiyorum dedi. Öyle olunca biz de yoğun bir çalışmaya başladık. Biraz kilo vermesi için gayret ettik. Ve şimdi önümüzdeki maçta Ahmet arkadaşlarına sürpriz yapacak.
Evet, çok güzel. Harikasın.
Annemle niyete gittik. İstediğimiz kiloya ulaşana kadar tatlı falan yemiyor. Arada sırada azıcık annem bana veriyor.
Ahmet şimdi arkadaşlarıyla maça çıkmanın heyecanı içinde. Ama bir hayali daha var.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la bir maç yapmak istiyorum. En büyük hayalim bu.